Herkese merhaba sevgili yediler. Şimdi Smart Soru Bankası'ndan takıldığınız sorular vardı. Birçoğuna da takılmışsınız <laughs> zaten. Hemen hemen bütün soruların çözümünü yapacağım bu videoda. Bilginiz olsun. Şimdi ilk sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Bakın güzel bir soru. Öncelikle yeni nesil sorularda ne demek istediğini çok iyi anlamamız lazım. Bunu iyi anlarsak çözüm yolu da kolaylaşacaktır. Hangi işlemleri yapacağımızı anlayabilirsek işimiz daha kolay olacaktır. Şöyle ben Fatih kalemi alayım. Daha güzel yazıyor çünkü. Şimdi diyor ki bir telefonda ekrandaki uygulamalar ekran ile sınır ve uygulamalar arası 0,5 birimdir. Evet bakın burada bilgisini vermiş. Aralar 0,5 birim. Uygulamaların her birinin genişliği 1,2 birim. Yani şu genişliklerden bahsediyor. Ve ekrana yatayda 3 uygulama sığmaktadır. Uygulamaların boyutları yarı yarıya küçültülürse, evet bu önemli. Ekrana 5 uygulama sığdığına göre uygulamalar arası uzaklık kaç birim olur? Şimdi bizim şu genişliği bir bulmamız gerekiyor. 3 tane 1,2 artı 2 tane de boşluk var bakın. 2 çarpı 0,5 birim diyeceğiz. Buradan çarparsak 3 kere 2 6, 3 kere 1 3, araya bir virgül artı 2 kere 5 10, elde 10'un 0 elde 1, 2 kere 0 0, 1 de elde 1. Virgül attık yani 1 tam çıkıyor. Buradan toplarsak 4,6 çıkıyor. Demek ki cep telefonunun genişliği 4,6 birimmiş. Tamam mı? Şimdi diyor ki boyutları, uygulamaların boyutları yarı yarıya küçültülürse, yani 1,2 2'ye böl, 12'nin yarısı 6 ama 0,6 olacak. 0,6. Şimdi bundan 5 tane sığıyormuş. Bunu 5 ile çarpıyorum. 5 kere 6 30, elde 3. 5 kere 0 0. Bir de 3. Virgül attık. 3 tam. Yani uygulamaların, tamam mı, kapladığı yer 3 birim. Bunu genişlikten çıkartıyorum. 1,6. Yani şöyle düşünün. Ekran şöyle olsun bakın. Genişlik olarak. Şöyle uygulamaları yerleştirdik. 5 tane. Bize şu boşluklara 1,6 birim kalmış arkadaşlar. Anladık mı? Şimdi 5 uygulama olursa 1, 2, 3, 4 tane boşluk olur. 1,6'yı 4'e böleceğiz demektir. Sineklerle başım belada. <laughs> Buradan 16 bölü 10 bölü 4 oluyor. 16 bölü 10 çarpı gizli payda 1 ters çevirip çarparsak 1 bölü 4. 16 ile 4 sadeleşir 4. Buradan 4 bölü 10 gelir. Bunu da sadeleştiririz 2 ile 2 bölü 5 buluruz arkadaşlar. Yani doğru cevap C şıkkı oluyor. Bu kadar. Evet, takıldığınız yerde tekrar başa sarabilirsiniz. Kitaptaki diğer soru şu şekildeydi. Yukarıda Selim'in mağazadan satın aldığı telefon ve bu telefona ek olarak aldığı hafıza kartı verilmiştir. Selim telefonun kurulumunu yapmıştır diyor. Kurulum sırasında telefon hafızasının 1 bölü 8'i sistem dosyalarına ayrılmıştır. Bak, telefon hafızasının 1 bölü 8'i.
Şunu alalım. Şimdi telefon hafızası 64 GB. Bunun 1 bölü 8'ini çarparak buluruz. Yani 64'ü 8'e böleceğiz. 8. 8 GB sisteme ayrılmış. Şöyle notumuzu alıyoruz. Sonra diyor ki Selim hafıza kartını telefona takıp içine her biri 3 GB olan 8 tane film yüklemiştir. Şimdi 64 ile 128'i toplayacağız. 8 4 daha 12 elde 1. 6 2 daha 8 1 de elde 9. Bir de birimiz var. Yani toplam 192 GB ediyor. Tabi bunun 8 GB'ı sisteme gitmişti. Ve diyor ki bakın içine her biri 3 GB olan 8 film. Yani 3 kere 8 24. 24 GB da filmlere gidecek. Anladık mı? 8 GB sisteme, 24'ü filme gidecek. Toplam hafıza 192 GB. Şimdi geriye kalan tüm hafızanın yarısıyla da video çekmiştir. Şimdi geriye kalanı bulmamız gerekiyor. 24'e 8 ekliyoruz. 32 gelir. Bunu da 192'den çıkardığımızda 160 olarak buluruz. 160 kalmış. Bunun yarısına bakacağız. Yarısı da 80 GB eder. Evet, tüm hafızanın yarısıyla video çekmiş. Yani 80 GB ile video çekmiş. Bayağı bir video çekmiş. Buna göre son durumda telefonda toplam kaç GB hafıza kalmıştır diyor. Değil mi? O zaman 160'ın zaten yarısı videoya gitti. Yarısı da geriye kalmış olacak. Yani doğru cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. Evet, devam edelim. Evet. Şöyle zoom'dan çekiyorum. Bunu yüklüyorum. Şimdi yukarıdaki 48 cm uzundaki ip orta noktadan işaretlenmiştir. Şimdi burası toplam bakın 48'miş. Tam ortadan bölünmüş. Daha sonra aynı anda sağ taraftan ipin uzunluğunun 4'te 1'i kadarı. Şimdi 2'ye bölersek 24 24 paylaşacak, değil mi? 4'te 1'i kadarı sol taraftan 1 bölü 3 kadarı kesilip atılmıştır. Yani 24'ün 4'te 1'i 4'e böleriz. 6'sı sağ taraftan kesilmiş. 24'ten 6 çıkarsak buraya 18 kalıyor. Sonra sol taraftan da 1 bölü 3'ü diyor. 3'e bölüyorum. 8 santimetre kesilmiş. <clears throat> 24'ten 8 çıktı 16. Buraya 16 kaldı. Burası gitti. Şu gidenleri bir keselim. 24'ü de keselim. Atalım. Kafa karışmasın. İp tekrar katlandığında oluşan yeni orta noktanın ilk orta noktaya olan uzaklığı kaç santimetredir demiş. Şimdi ilk nokta bakın burasıydı değil mi? İkinci nokta bakın 16 ile 18'in toplamının yarısında olacaktır. Yani 34 bölü 2'den 17 santimetrede olacaktır. Zaten bakın şurası 16 santimetre. Yani 1 santimetre daha ileriye taşıdığımda yeni orta nokta burası olacaktır. Tamam. O2 diyelim. Şurası O1'di. Yeni orta nokta O2 burası olacaktır. Yani arada 1 santimetrelik bir fark olacaktır. Dolayısıyla doğru cevap D şıkkı olacak. Cevap anahtarı C demiş. Yanlış arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Evet. Bu soru da kolay bir soru ama bir sürü sadeleştirme var. Şöyle hızlıca yapalım. Şimdi soruyu okuduysanız zaten anlamışsınızdır. Yani sırayla bakın. Her harfin bir kodu var. A bölü S 1 bölü 22 oluyor. A birinci sırada, S 22. sırada olduğu için 1 bölü 22 bu şekilde yazılmış. Ve arkadaşlık kodu oluşturulmuş. Diyor ki Mert ve İlke de kendi arkadaşlık kodlarını belirlemektedir. Buna göre kaç bulmuşlardır? Şimdi Mert ve İlke. İlke. Evet, şunu bir silelim. Evet, şimdi bakın burada M ve İ'ye baktığımız zaman M 16. sırada, İ 12. sırada, 16 bölü 12 olur. E 6. sırada, bakın sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. sırada. L'ye baktığımız zaman da sayarsanız tek tek 15. sırada olduğunu görürsünüz. Ben onun için sayma kısmını size bırakıyorum. Sonra R harfi 21, K harfi 14, T harfi 24, E harfi 6. sırada. Bunları sadeleştireceğiz. Bunu buna böldüm 4. Başka sadeleştirme olarak mesela 16 ile 12 4'e bölünür. 4 bölü 3 kalır. 6 ile 3'ü sadeleştiririm 2 olur. 2 ile 14'ü sadeleştirebiliriz. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 7. 21'i 7'ye bölerim 3 olur. 3 ile 15 sadeleştiririm 5 olur. Başka da yok zaten. Üst tarafta 4, 2 tane 4, alt tarafta bir tane 5 kaldı. 4 kere 4 16, payda da 5. Cevap 16 bölü 5 olur. Bu kadar. Hemen bir dakika geliyorum arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Şu an çok müthiş başım ağrıyor ama size söz verdim. Bunları halletmem lazım. Hemen bunların çözümünü yapalım. İlk testi bir bitirelim arkadaşlar. Evet. Sırada şöyle bir soru var. Matkap sorusu. Mehmet Bey yeni tamamladığı puzzle tablosunu duvara asmak için duvarı delmek istiyor. 9 bölümden oluşan matkap ucunun her bölümünün genişliği 1 tam 1 bölü 3 santimetredir. Yani şuraların genişliği arkadaşlar buymuş. Ve 9 bölme var. Bakın yazıyor zaten. Matkap ucu saniyede uzunluğunun 1 bölü 8'i kadar duvarda delik açarak ilerlemektedir. Duvarda 9 santimetre delik açmak isteyen Mehmet Bey matkabı kaç saniye çalıştırmalıdır demiş. Şimdi bizim öncelikle neyi bulmamız lazım? Burada <clears throat> toplam genişliği bulmamız lazım. Yani 9 ile 1 tam 1 bölü 3'ü çarpıyorum. Şimdi 1 tam 1 bölü 3, 3 kere 1 3, 1 daha 4, 4 bölü 3 olur. 9'a 3'ü sadeleştirdim 3 olur. 3 kere 4'ten 12 gelir. Yani 12 santimetre. Tamam mı? Şuranın uzunluğu 12 santimetre.
Daha sonra diyor ki bakın matkap ucu saniyede uzunluğunun 1 bölü 8'i kadar delik açıyormuş. Uzunluğunu 12 bulduğumuza göre 12'nin 1 bölü 8'ini çarparak buluruz. 12 kere 1 12 bölü 8 olur. Yani bunu da hadi sadeleştirelim 4 ile 3 bölü 2 santimetre delik açarak ilerleyecek. Şimdi 9 santimetre delik açmak istediğine göre kaç saniye çalıştırmalıdır? Yani 9 santimetre toplam sonuç. Her seferinde 3 bölü 2 olduğu için 3 bölü 2'ye bölerek süreyi bulabiliriz. Buradan üstteki aynen yazılır. Alttaki ters çevrilip çarpılır. 9'a 3'ü böldüm 3. 3 kere 2'den 6 çıkar. Demek ki 6 saniye çalışmalıymış. Ve gerçekten de bakın 6 ile 3 bölü 2'yi çarptığımızı düşünelim. 6 kere 3 18. 18'i 2'ye böl 9. Sağlamasını yapmış olduk. Evet, devam edelim. Şu soruya bir bakalım arkadaşlar. Güzel bir soru. Yani şu soruya da ben baktım ama bir şey anlaşılmıyor. Onun için geçiyorum arkadaşlar. Çok saçma sapan bir soru olmuş. Onun için geçiyorum, bilginiz olsun. Şimdi burada 10 metre derinlikteki bir balığı 12 metre derinlikteki başka bir balık yatay ilerlemiş ve tam altına geldiğinde yakalamak için hareket etmiştir. Küçük balık da büyük balığın onu yakalayacağını fark edip yukarı yönlü kaçmaya başlamıştır. Küçük balık her hareketinde yukarı doğru 1 bölü 4. Nerede kalem? 1 bölü 4 metre. Büyük balık ise her hareketinde yukarı doğru 1 bölü 3 metre çıkmaktadır diyor. Buna göre büyük balık küçük balığı yakaladığı anda bulundukları yer kaç metre derinliktedir? Evet, güzel bir soru olmuş. Şimdi burada şunu bulmamız lazım. Bu balık bak yukarı doğru 1 bölü 4 birim ilerliyor her hareketinde. Bu ise 1 bölü 3. Aradaki farkı bir bulalım. Yani her ikisi birer defa hareket ettiğinde arada ne kadarlık bir mesafe kapanacak? Bunu bulmamız lazım. 1 bölü 3'ten 1 bölü 4'ü çıkaracağız. Bunu 4 ile bunu 3 ile payda eşitliyorum. 4 bölü 12 eksi 3 bölü 12'den 1 bölü 12 çıkıyor. Yani tek seferde tekte 1 bölü 12 metre şu kılıç balığı diyelim ona. Bunlar kılıç balığı. Bu kadar yakalayacak. Peki o zaman şöyle düşüneceğiz. Mesela kaç hareket sonra yakalayacak? Bunu nasıl bulacağız? Şimdi aradaki farka bakacağız. Bakın 12 bölü 10. 12 eksi 10 yani 2 metre. 2 metrelik açığı her harekette 1 bölü 12 yapacağı için, yaklaşacağı için 1 bölü 12'ye böleriz. Burada ters çevirip çarptığımızda 24. Yani 24 defa.
24 hareket sonra büyük balık küçük balığı yakalayacak demektir. Bize şunu soruyor. Küçük balığı yakaladığı anda bulundukları yer kaç metre derinliktedir? O zaman mesela 12 şu balığın hareketini inceleyelim. Her seferinde 1 bölü 3 ilerlediği için 24 ile 1 bölü 3'ü çarpıyorum. Buradan 8 çıkar. Yani 8 metre sonra 12'den 8 çıkartıyorum. 4 metre çıkıyor arkadaşlar. Cevap 4 metre oluyor. 8 metre ilerliyor. Yüzeye 4 metre kadar yakalıyor yani. Aynı işlemi sol tarafta da yapsaydık yine bulurduk. Evet. Geçelim. Şöyle bir soru var. Bunu yapmışsınızdır diye tahmin ediyorum. Geçiyorum. Buna bakalım. Bu kolaydı. Bunu da geçelim. Evet. Şu soruya bakalım. Burada biraz yani anlamakta zorlananlar olabilir. Şimdi Ece kilolarından şikayetçi olduğu için diyetisyene gitmeye karar verir diyor. Diyetisyen öncelikle Ece'yi bilgilendirmiş, sağlıklı beslenmenin ve bol su içmenin öneminden bahsetmiştir. Spor yapması gerektiğini, hedeflerinin vücuttaki yağları yakmak olduğunu, bazı durumlarda yağların kasa dönüştüğünü ve bu durumda vücudun toplam ağırlığında bir değişim olmamakla birlikte vücutta sıkılaşma sağladığını anlatmıştır diyor. Yani burada bakın bu önemli bilgi. Spor yaptığı zaman hani kilo kaybına uğramıyormuş. Bundan bahsediyor. Yağların kasa dönüşünden bahsediyor. Bunu anlamak lazım. Sonra Ece diyete başladı. İlk hafta 1500 gram kaybetmiştir. İkinci hafta 1 bölü 2 kilogram almış. 1 bölü 4 kilogramı yağı kasa dönüşmüştür. Yani bunu hiç hesaba katmayacağız. Üçüncü hafta 2,75 kilogram vermiş. 0,5 kilogram yağı kasa dönüşmüştür. Bunu da hesaba katmayacağız. Buna göre 70 kilogram olan Ece'nin 3 hafta sonra kilosu ne kadar olur diyor. Şimdi 70'ten başladık. 1500 gramı 1000'e bölersek eyvah şarj bitiyor. Bir dakika arkadaşlar, hemen bir şarja takayım. Yeter mi düşündüm ama yetmedi.